Güvenin en son mabedi. Şehirlerin gürültüsünde savruluyor gençlik. Işık zannediyor ateşi. Göz kamaştıran vitrinlerde geleceğini harcıyor. Bir nefesle tükenen ömürler, bir hevesle sönüp giden umutlar. Oysa içlerinde saklı bir boşluk var. Hiçbir duman doldurmuyor o boşluğu. Hiçbir şişe taşmıyor oradan su gibi. Bir zamanlar söz taş kadar ağırdı. Ağızdan çıkan her harf bir ömürlük yemin. Şimdi kelimeler pazara düşmüş bakır gibi. Parlıyor ama değersiz. Elle tutulsa eriyen bir yalan gibi. Sadakat unutulmuş bir mezar taşı artık. Önünden geçen kimse eğilmiyor. Önünde susulması gereken bir isim yokmuş gibi. Kalpteki en derin yara sessizliktir. İhanet onu açar ve geriye suskunluk bırakır. Kendi yüzüne bakan gözlerde bir buz tabakası. O bakıştan sonra hiçbir dostluk ısınmaz. İhanet eden unutur gider ama ihanete uğrayan aynı gecede aynı yarayı bin kez yeniden duyar. Güven, insanın kalbinde kurduğu en eski şehir. Taşları sabırdan, sokakları vefadan yapılmış. Bir kez yıkıldığında çocuk sesleri susar, pencereler karanlık kalır. Taşların arasında yalnızca küf ve sessizlik büyür. Toparlanmaz artık o şehir. Çünkü temeli sadakatle atılmıştı. Zaman gelir, maskeler düşer. Sahte kahkahalar duvarlarda yankılanmaz olur. Kalabalığın sesi çekilir geriye. O an elini uzatırsın. Hiç kimse tutmaz. Hatırlarsın bir ismi. Sana gözleriyle doğruluğu öğreten birini. Kaybettiysen o omzu, fırtınada direksiz kalmış gemi gibi dalganın ortasında sürüklenirsin. Sadakat göğe yazılmış bir yasadır. İnsanlar unutur ama gökyüzü unutmaz. Her ihanetin ardından bir yıldız düşer. Her kaybedilen güvenin ardından bir gök yarılır içimizde. İnsan unuttuğunu sansa da kainat her şeyi kaydeder. Ve bir gün herkes kendi mahkemesinde yargılanır. Sanık kürsüsünde gençliğin savrulmuş hevesleri, tanık sandalyesinde suskun yalnızlık, hakim kürsüsünde yıkılan güven. O gün hiçbir kelime kendini savunamayacak. Sessizlik en ağır cezayı kesecek. İnsan kendi kalbine suçunu itiraf etmek zorunda kalacak.